Merhaba At Koşar Baht Kazanır TV izleyicileri. 15 Mayıs 2025 Perşembe İzmir 2. Altılı Ganyanı ile ilgili görüşlerimden bahsedeceğim sizlere. Günün 5. koşusu birlikte 2. Altılı Ganyan'ın başlangıç mücadelesinde yarış hayatının ilk starttaki üçüncülüğü gayet tatminkar olan, bugün bir start avantajıyla ön tarafa çıkıp bir beyaz bayrak aynı yarışı deneyebilecek kadar potansiyelli bir isim olduğunu düşündüğüm 11 numaralı Zinamin'le başlayacağım, benim favorim. İlk rakibin ise İdman pistteki görüntüsünü oldukça beğendiğim 7 numaralı Alkuruş Kızı ve ilk defa çim piste çıkacak olsa da orijin itibariyle bu pisti yapacağını düşündüğüm 6 numaralı Alateş öncelikli rakipleri olacak. 11-7-6 ekonomik kurgular için yeterli olabilir. Çizgi arkasında 10 numaralı Vokal Kız ve yarış hayatına bu koşuyla başlayacak olan 9 numaralı Pınar Üstülü isimli safkanları da değerlendirebilirsiniz sevgili dostlar. Ve geçelim günün 6. koşusuna. Ben 5 numaralı Böğür'le başlayacağım. Bu safkanın son iki starttaki performansıyla artık kazanacak kıvama geldiğini düşünüyorum. Benim net şekilde favorim olacak. Öncelikle rakibi 2 numaralı Battle Cat ve son koşusunda sizlere bank olarak önermiştim ancak bugün farklı bir yarış koşmasını bekledim. 14 numaralı Batman Bey'i de ekonomik kurgular 3. sırada önereceğim. 5-2-14 muhakkak kuponlarda olsun. Çizgi arkasında yine cazip bir isim. Bugün ters bir yarış koşmasını beklediğim 41 günlük aradan gelecek olan 6 numaralı Hoyan'a da özellikle dikkat diyorum. Ve geçelim günün 7. koşusuna. Ben iki isim rakiplerinden 1-2 adım öne aldım. Bunlardan ilki 1 numaralı Torun Yusuf. Kazandığı yarış sonrası gene iyi durumunu muhafaza eden Safkan etkili düzlük sprint ile kendine şans yaratacaktır. En ciddi rakibinin ise 4 numaralı Covert Queen olmasını bekliyorum. 1-4 ekonomik kurgulara yeterli olabilir. Çizgi arkasında 2 numaralı Florent, 3 numaralı DiCaprio ve 8 numaralı Brave Dance üçlüsünde yazarak bu koşuyu 5 isimle geçebilirsiniz sevgili dostlar. Ve gelelim günün 8. koşusuna. 6 numaralı Gökdil yarış hayatının ilk starttaki tatminkar performanslarından artan kondisyona bugün farklı bir yarış beklediğim isim ilk sıradan önereceğim. İkinci sıradan cazip konumda çıkmış bir isim 9 numaralı Meşe Palamudu. İdman pistteki görüntüsü çok iyi. Muhakkak değerlendirirsin. Ve son sıradan da 3 numaralı Tahsin Sefa diyeceğim. Bu safkanla idman görüntüsünü beğendim. Muhakkak kuponlarınızda bulunsun sevgili dostlar. Geçelim günün 9. koşusuna. Benim ön planda önereceğim isim cazip favorim 3 numaralı Katı Zeynel olacak. Rakip hanesinde 7 numaralı Mercan Tay ve 8 numaralı Bandırmalı ikilisini önereceğim. Çizgi arkasında 10 numaralı Kızıl Vazo ve 4 numaralı Maden Dağı'yla bu koşuyu da 5 isimle geçebilirsiniz. Günün kapanış mücadelesinde ise artık kazanacak kıvama geldiğini düşündüğüm 2 numaralı Sarı Yusuf'u günün son ayında sizlere banko olarak önereceğim. Kapanış mücadelesinde 2 numaralı Sarı Yusuf benim banko ismim olacak sevgili dostlar. Herkese İzmir'de bol şanslar diliyorum.